Arkadaşlar merhaba. Excel dersleri ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda dört işlemin nasıl yapıldığını göstereceğim. Toplama, çıkarma, bölme ve çarpmanın Excel'de işlem olarak hücrelere nasıl yazdırıldığını göstereceğim. Önce toplamadan başlayalım. Elimde şöyle bir veri var. iki bin yirmi bir yılı maaşı ve iki bin yirmi iki yılı maaşı. Ben bu iki yılın maaşının toplamını almak istiyorum diyelim. Şu sağ taraftaki kısma toplam yazalım. Bunun iki tane yöntemi var. İkisini de göstereceğim. İlk olarak eşittir yazıyoruz arkadaşlar. dört işlem yapacağımız zaman ilk yapacağımız işlem hücrede eşittir işlemini kullanmak. Burada Türkçe ve İngilizce olanlar da farklı. İngilizcelerde eşittir sum yazın. Toplam için sum. Türkçelerde topla yazın. Gelen formülü seçin. Toplamak istediklerimiz farklı hücrelerde ise mesela, mesela bununla klavyeden artıya basıyorum. Bunu toplayacağımız zaman böyle yap- yapabiliriz artıyla. Ama yan yanaysa eğer şöyle yapın. Direkt fareden seçip sürükleyin. Şu iki hücreyi. D iki E ikiye. Parantezi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. İkisinin toplamını verdi bana. Daha sonra ben bunu aşağıya doğru götürmek istiyorum. Buradan tutup sürüklediğimde arkadaşlar formülü kopyalar ve bunların da toplamını buraya yazdırır. Böyle tutup da sürükleyebilirim. Ya da klavyeden C T R L tuşuna basılı tutup buraya çift tıklayabilirim. Bu da kısa yolu. Şu an toplamını aldım. Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntemde de arkadaşlar klavyeden delete tuşuyla siliyorum. Toplamını almak istediğim yan yanaysa yani alt alta ya da yan yanaysa seçiyorum. Giriş sekmesinde en sağda şurada topla menüsü var bakın. Buraya gelip buradan toplamı seçtiğimde toplamını yanına yazdırıyor otomatik olarak. Yine bunu da C T R L'ye basılı tutarak toplu bir şekilde yazdırabilirim. Toplama işlemi bu kadar. Çıkartma işlemini göstereceğim. Fark yani. Şuraya geldim. Fark diyelim. iki bin yirmi iki maaştan iki bin yirmi bir maaşına çıkartmak istiyorum. Bundan bunu çıkartmak istiyorum. Geliyorum. Eşittir. iki bin yirmi iki maaşı seçiyorum. Eksi tuşuna basıyorum klavyeden. iki bin yirmi bir seçiyorum. Enter'a basıyorum. İkisinin arasındaki farkı aldım otomatik. Farklar burada bakın.
Devam edelim. Oranını almak istiyorum ya da bölüsünü almak istiyorum diyelim. Hmm, oranlamak istiyorum, yani bölmek istiyorum. iki bin yirmi iki maaşı buna bölmek istiyorum diyelim. Geliyorum yine. Eşittir. iki bin yirmi iki maaşa klavyeden bölü işaretine basıyorum. iki bin yirmi bir maaşı seçiyorum. Enter'a basıyorum. Oranlaması. Burada virgülden sonraki görünen sayıların arkadaşlar azaltmak istediğimizde biçim kısmından sayıya tıkladığımızda virgülden sonra iki basamak gösterecek şekilde ayarlar. Çarpmak istiyorum. Mesela oran ile şu maaşı çarpıp bu sonucu bulabilirim yine. Bu buradaki sayıyla buradaki sayıyı çarpmak istiyorum diyelim. Çarpım diyelim. Eşittir iki bin yirmi bir maaş çarpı oran. Enter. Aşağıya doğru götürdüğümüzde gördüğünüz gibi yine formülümüzü alırız arkadaşlar. Bu da çarpma işleminin kısa yoldan gösterimi. Ben kısa yollarla anlatmaya çalıştım. Yine ilerleyen videolarımızda işlediğimiz konuların içeriğine göre farklı iş, matematiksel işlemlerin nasıl yapıldığını da yine göstermiş olacağım arkadaşlar. Mesela bir de şunu göstereyim. Oranını almayı gösterelim. Burada bir maaş farkımız var. Bu maaş farkı, bu maaşın yüzde kaçı, yani yüzde kaç zamlanarak bu maaşı elde etmişiz. Bunu öğrenmek istiyorum. Yüzde diyelim. Burada eşittir yapıyorum artık arkadaşlar. Eşittir. Bunun, bunun, bunun yüzde kaç olduğunu nasıl öğrenirim? Farkı yüzde çarpıp çarpı diyorum. yüz. Yüzde çarpıp toplama bölersem yüzde kaçı olduğunu bulabilirim değil mi? Bölü toplam diyorum. Yüzde çarpıp toplama böldüm. Buradaki maaş farkı eski maaşın yüzde altmış üçüymüş arkadaşlar. Bunu öğrendim. Bunu aşağıya doğru sürüklediğimde bütün maaşların yüzde cinsinden kaçı olduğunu gördüğünüz gibi öğrenebiliyorum. Bu oran, oranlamayı da. Bir de şunu gösterelim.
Ortalama nasıl alınır? Bir de onu gösterelim. iki bin yirmi bir yılının maaş ortalamasını öğrenmek istiyorum. Alt satıra geliyorum. İki tane yöntem var. İkisini de göstereceğim. Öncelikle eşittir diyorum. Ort, ortalama. Tıklıyorum. Buradaki sayıların aritmatik ortalamasını almasını istiyorum. Yani hepsini toplayıp kaç adetse bunlar on adet ona bölmesini istiyorum. Parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. iki bin yirmi bir yılının maaş ortalaması dört bin dokuz yüz kırk beş T L'ymiş. Şimdi aynı şekilde buraya da geldiğim, burayı da hesaplamak istediğimde ne yapıyorum? Bunu alıp sağa kaydırıyorum. Yine ortalamasını alıyorum. Bunun bir diğer yöntemi de arkadaşlar yine, e, toplamda olduğu gibi ortalamasını almak istediğim hücreleri seçtikten sonra toplamın altında bulunan ortalamaya tıklıyorum. Bakın ortalamasını aldı. Geldim seçtim. Burada başka ne varmış? Sayıları say. Kaç adet var? Tabi buradaki cinsin T L kısmından düzeltip sayıya getirirsek adedi gösterir. En büyük, en küçük gibi en fazla kullanılan işlevleri buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Hücreye tıklayıp çift tıklayıp eşittire bastıktan sonra arkadaşlar bir harf yazdıktan sonra mesela bütün fonksiyonları burada görebiliyorsunuz. Bunlarla alakalı ilerleyen süreçte videolarımız olacak. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca video çekilmesini istediğiniz konuları soru, görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Excel videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.